Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz kabilinden 2021'de daha faiz devreye girdi ve masaya yumruğunu koydu. Maalesef de %50'den devreye girdi. Konut fiyatları faizler düşünce yükselecek beklentisi var ya, faizler o kadar da düşmeyecek. 2025'te de bunlar hala masada güçlü bir alternatif olarak durmaya devam edecekler. Onun için bence yatırımcı bir süre bu enstrümanlardan elini çekmesin. Yatırımcının para kazanması demek elindeki parayla yıllık Türkiye'de %30 enflasyon varsa %40 para kazanması demektir. Bunu cebine koyup öpüp başına koyup devam edecek. Ben Emrah Lafçı, ekonomistim. Banka müfettişiyim aslında. Ben Garanti Bankası'nda müfettiş olarak başladım. Uzun yıllarda Garanti'de çalıştım yine. O arada da iki tane master yaptım. Arkasından da bir sürü işte meslekle ilgili mali müşavirlik gibi diğer takım hani sermaye piyasaları lisansları gibi bir takım şeyler var. Şimdi 2023 Mayıs'ta genel seçimler oldu. 2024 Mart'ta yerel seçimler oldu. Bu iki büyük olayı gözümüzün önünde tutmadan Türkiye ekonomisini 2024 için değerlendirmek mümkün değil. Ve 2023 Mayıs seçimlerinden önceki ekonomi yönetimiyle sonraki ekonomi yönetiminin tarzları taban tabana zıt. Önceki dönemin ekonomi yönetimi düşük faiz, yüksek kredi büyümesi haliyle bir süreliğine herkesin müreffeh hale gelmesini sağladı. Bunun içinde şirketler de var. Bunun içinde kenarda serveti olan servet sahipleri de var. Hatta ücretli çalışanlar bile var. Şimdi o dönem yok. O faizler arttığı için bu yeni dünyada işte o zaman hatırla mevduat faizleri %15'ler civarındaydı, %10'lar civarındaydı. Şimdi 50. Bu ikisi arasında siyahla beyaz kadar fark var. Onun için 2024'e girerken analistler ya da bu işleri değerlendirenler bu gerçeği göz ardı ettiler. Sanki daha önceki olaylar tekrarlanacakmış gibi düşündüler. Halbuki ortaya bu yüksek faiz gerçeği geldiği için işler baştan sona değişecekti. Bunun da en başta göreceğimiz yer dolar kuru olacaktı. Hatırla 2024'ün Mart'ından önce bazı analistler, bazı bilgi paylaşanlar ya da bazı yatırım bankaları vesaire seçimden sonra kurun patlayacağı, bu şekilde tutulamayacağı, baskılandığı vesaire gibi öngörüde bulunuyorlardı. Bunun sebebi buna recency bias diyoruz. Yani yakın zamanda olan şeylerin sanki tekrardan olacakmış gibi yanlış bir algı. Merkez Bankası çok ciddi şekilde zaten büyük bir oyuncu olarak piyasaya girdi ve dedi ki ben kuru eskisi gibi yükseltmeyeceğim. Şu anda ekonomi yönetiminin en önemli önceliği enflasyon düşürmek. Enflasyon düşürmeniz için de faizi yüksek tutmanız gerekiyor. Kuru da baskılamanız gerekiyor. Dolayısıyla bu gerçek zaten bütün finansal piyasaları da şekillendirdi. Onun için kur beklendiği kadar yükselmedi ve bir kur yükselmediği için ihracatçı ve turizmci zorlanıyor. Çünkü bizim mallarımız pahalı hale geliyor. Rekabetçiliğimizi kaybettik vesaire diyorlar ya, o hikaye. Şimdi borsadaki şirketlerin bir kısmı ihracatçı. Bir kere buradan dayak yiyorlar. İkincisi eskiden çok ucuz finansmana erişim vardı. İşte ülkede enflasyon %80 ama %15'te kredi alabiliyorsun. Bu muazzam bir şey. Yani %15'te hiç paran yoksa bankadan kredi al.
Hiçbir şey alma, mala koy. Mal zaten yılda %80 değerleniyor. Mart'tan sonra hem ucuz finansmana erişim hem de şirketlerin performansları bu hikayeyi sona erdirince o Dolce Vita dediğimiz dönem sona erdi. 2024'ün mesela en önemli yatırım teması neydi? Para piyasası fonları. Vadeli mevduat. Daha iyi getiren bir enstrüman yok neredeyse. Onun için 2024 değerlendirecek olduğumda benim net bir şekilde söyleyeceğim şey gerçek bir oyuncu olan, olması gereken finansal piyasaların aksi takdirde sağlıklı işlemesi uzun vadeli mümkün değil. Faiz devreye girdi ve masaya yumruğunu koydu. Maalesef de %50'den devreye girdi. 2025-2024'ün bir kopyası, hatta bir tık daha en azından ilk 6 ayı kötüsü olabilir. Kur artmadığı için maliyetler her iki emek yoğun sektörlerde asgari ücretle beraber maliyetler de yükseleceği için kurun artmamasıyla birlikte onu fiyatlarına intibak ettiremeyecekler. Yansıtamayacaklar, daha pahalı hale gelecekler. Ciddi bir sıkıntı orada bizi bekliyor. Asgari ücretli ama asgari ücretliyi de memnun etmeyecek. Çünkü müthiş bir enflasyonda algı bozulması var ve hemen zaten enflasyon olarak fiyatlara yansıyor. Dolayısıyla bu zincirin kırılmasının beklenmediği bir yıl 2025. Mesela dikkat et, o kadar ekonomi yönetimi değişti, o kadar CDS düştü, o kadar kredi derecelendirme notumuz arttı. Türkiye'ye yabancı yatırım hala gelmiyor. Çünkü böyle bir senelik, iki senelik dönemler değil, daha uzun vadeli bir istikrar bekleniyor. Mesela o yok. Onun için bunlar 2025'te de olmayacak. Çünkü bizim en fazla enflasyonu düşüreceğimiz yer bana göre %30'lar civarı. %30'lar civarı enflasyonun düştüğü yerde %35 Merkez Bankası faizi demek. %35 Merkez Bankası faizi %40 ticari kredi faizi demek. %40 ticari kredi faizi de hiçbir şirket o krediyi 5 yıl 10 yıl vadeli alıp da yatırım yapamaz ve işleri düzeltemez. Konut tarafı için de konuşayım. Çok merak edenler vardır. Konut fiyatları faizler düşünce yükselecek beklentisi var ya. Az önce anlattım işte, faizler o kadar da düşmeyecek. Onun için mesela Hakan Aran ne diyor? İnsanların ellerindeki gayrimenkulleri ellerinden çıkartıp bunlarla finansman sağlayacakları bir 2025 olacak. Bu da o zaman değil mi bir taraftan o piyasanın üzerinde bir baskı yaratabilir. Sanayi tarafında, ihracat tarafında, çünkü sadece bizde değil dünyanın hiçbir yerinde sanayi iyi gitmiyor ki özellikle Avrupa için bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Biraz daha zorlanılacak bir yıl olabilir. Ama onun dışında işte biraz daha zorunlu olduğumuz sektörlerin ön planda olduğu bir dönem olabilir. İşte iletişim gibi, sigorta gibi, gıda gibi, perakende gibi onların altını çizmekte fayda var. Tünelin sonundaki ışık bu politikalara devam ettiğimiz sürece 2025'in sonunda gözükmeye başlar. 2026 bizim rahatlayacağımız yıl olabilir. O da ne şartta olur onu söyleyeyim. Enflasyonla mücadeleye kamu da dahil olmak üzere herkesin inanması ve o kapsamda hareket etmesi ve Merkez Bankası'nın enflasyonu yıl sonunda 25'ler civarına indirmesi, 2025 için söylüyorum, iyi senaryo. 2026 için de o beklentilerin kırılıp tamam bundan sonra da işte biz tek hane ya da en azından onlara yakın bir çift haneye ineriz beklentisi oluşursa o zaman biz 2025'in son çeyreğinden itibaren rahatlamaya başlarız.
Yatırımcının para kazanması demek elindeki parayla yıllık Türkiye'de %30 enflasyon varsa %40 para kazanması demektir. Yani bunu cebine koyup öpüp başına koyup devam edecek. Hiçbir gelişmiş ekonomide enflasyon %20'ler %30'lardayken %60, %70, 2x'ler, 3x'ler gibi bir durum olmaz. Bu sürdürülebilir değil. Bizim o işte algımız o zaman da bozuldu. Hatırla yani işte şunu aldık 10 tavan yaptı, 5 tavan yaptı. Öyle bir dünya yok. Dolayısıyla 2025 bu getirilerin biraz daha normalize olduğu bir yıl olacak. 2024'ün yıldız enstrümanlarından bir tanesi para piyasası fonlarıydı. Mevduat faiziydi. 2025'te de bunlar hala masada güçlü bir alternatif olarak durmaya devam edecekler. Onun için bence yatırımcı bir süre bu enstrümanlardan elini çekmesin, çekmemeli. Çünkü siz %30 eğer faizden para kazanıyorsanız hisse senedinden en az bir %60 falan getiri beklentiniz olması lazım. Ben olsam paramın gene yarısına yakınını bir kere faizli enstrümanlarda en azından bir süre tutardım. Burada tabii kritik olan bir şey var. Merkez Bankası faiz indirmeye başladığında para piyasası fonlarının faizleri de düşecek. O faiz düşüşünden etkilenmek istemeyen yatırımcı eğer bulabiliyorsa uzun vadeli, vadeli mevduatta da değerlendirebilir. Onun dışında altın hala bir fenomen olarak orta yerde duruyor. Hele ki bir de eğer şöyle düşüncesi olan hala yatırımcılar var Türkiye'de. Döviz baskılanıyor. Bu döviz bir yerde illa patlayacak. Ben pek ona ihtimal vermiyorum. Bizim enflasyonla mücadele politikamızın en önemli sac ayağı zaten bu. Bunu bırakırsa eğer ekonomi yönetimi diğer her şeyi bırakmış olur. Onun için bence bunun bırakılması cesaret edilemez. Onun için yıl sonunda işte 42 falan olabilir kur ki zaten o da ancak %25 falan bir değerlenme anlamına gelir. Bir şey değil. Ama derlerse ki ya biz bu riski almak istemiyoruz. Türkiye senin dediğin gibi bir ülke değil. Onu ben de biliyorum. Zaman zaman çok ciddi dayak yedik biz TL'de kaldığımız için. Altın da dövizli bir enstrüman olduğu için ve altının da önü en azından bu momentumla açık olduğu için ben %40'ın %50'nin yanında bir %30'da altını bulundurmak isteyebilirim. Bunun yanına da hisse tarafını fonlar üzerinden almak isterim. Yani çünkü 2025 diğer yıllar gibi değil, hisse seçiminin önemli olduğu bir yıl olacak. Hisse seçimini de normal yatırımcının çok fazla yapması kolay olmayacak. Onun için de iyi yönetilen fonlarda, hisse fonlarında eğer değerlendirirlerse paralarını, bu ne beraberinde getirir? Borsada ciddi bir yükseliş olursa bundan da nemalanmayı birlikte getirir. Bu bahsettiğim benim Emrah Lafçı olarak 42 yaşında ve bir kız babası bu işi yapan bir insan olarak portföyüm. Ama 18 yaşında 19 yaşında biri için bambaşka olur. 60 yaşında için bambaşka olur. Onu da dipnot olarak vereyim ki herkesin risk algısına ve hayata bakış açısına göre bu portföy değişir. Ben sadece kendi bakış açımı söyledim.
Gençler borsa yatırımı yapmalılar ama paralarının belli bir kısmıyla kaldıraçtan vesaire uzak durarak, özellikle gençler arasında kısa sürede köşeyi dönme, işte bunu biz kripto paralarda da görüyoruz, sanal bahiste de görüyoruz, borsada kaldıraçlı işlemlerde de görüyoruz. Bunlar çok tehlikeli unsurlar. Ama eğer bu manada bu bilince ulaşmış gençlerimiz varsa, 10 sene, 15 sene bu paraları biriktirme niyetleri varsa, rakamlar bize uzun vadede hisse senedinin diğer enstrümanlara göre daha iyi getirdiğini gösteriyor. Gençlere bu anlamda bir tavsiyede bireysel emeklilik sistemi üzerinden de hisse senedi yatırım yapmaları mümkün. Artı bireysel emeklilik sisteminde bir de biliyorsun %30 devlet katkısı var. Son bir yılda sabit getirili işte o para piyasası, vadeli mevduat vesaireyle hisse senedi fonları 3 aşağı 5 yukarı kafa kafaya gitmiş. Aslında böyle olmaması lazım. Çünkü bunlar daha riskli olduğu için daha yüksek getiri olması lazım. Ama son 2 yıllık 5 yıllık baktığında bu hisse senedi fonları diğer sabit getirili fonları her zaman dövmüş, yenmiş, daha iyi getiri sağlamış. Yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelmiyor olmasının tabii birçok sebebi var. Çünkü kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz kabilinden Naci Ağbal'ın görevden alınması döneminden bahsediyorum. Bir gecede %20 kaybediyorsun. Yani çok önemli bir şey. Onun için biraz imtina ediyorlar Türkiye'ye gelmekte ve çok azlar. Bir senedir de gelmediler. Önümüzdeki dönemde gelmesi için ne gerekiyor? Yani bir kere etrafımızdaki jeopolitik meseleler muhtemelen önem kazanacak. Yani Suriye meselesi, Rusya-Ukrayna meselesi vesaire. Onlar önemli. Bir de biz nasıl bakıyorsak onlar da bakıyorlar. Benim bu videonun başında anlattığım karamsar 2025 senaryosu, ya karamsar derken şunu söylüyorum. Benimki bir beklenti değil. Ben factual, orta yerdeki bir gerçekten bahsediyorum. Bugün açsınlar X1 atıyorum mesela seramik şirketinin bilançosuna, gelir tablosuna baksınlar. Kar yok. Yani operasyonlardan bile kar yok yani. Şimdi böyle bilançolar içerisinde yabancı yatırımcı da sadece Türkiye'nin istikrarına değil aynı zamanda şirketlerin bilançolarına da bakıyor. Ve dediğim gibi böyle bir sıkıntı hasıl olduğu için gelmekte biraz çekince içerisindeler. 2025'in 3. çeyreğine doğru bu işler daha teskin olup enflasyonla mücadelede de sona doğru gelindiği görülürse, siyasetin de bu manada herhangi bir müdahalesi o zamana kadar da olmazsa o zaman bir miktar düşünebilirler diye düşünüyorum.